Sanki Sam yelisin essin bağrıma, soldurdun bağımı da kader aman aman aman. Aşırdın dağımı da gönül dağına, soldurdun bağımı da kader aman aman aman. Aşırdın yolumu da kader, belalı kader aman.
Derdi ki, oğul sana bir şey olursa ben ölürüm. Göğsümün orta yeri annesinin iki gözü, doğurup büyüttüğü kıyamadığı ömrü. Senden önce ben tadayım derdi ölümü. Dediğini yaptı. Dediğini yaptı. Ama ben biliyorum anne. Ben biliyorum anne. Sen yoksun ya. Artık kimse dikemez benim söküğümü. Nasıl bırakırsın anne beni böyle kördüğümlü? Bilmiyor musun koynuna yatmadan üşüdüğümü? Bilmiyor musun örtmeden uyuyamam üstümü? Bilmiyor musun anne? Bilmiyor musun tükendiğimi, üzüldüğümü? Ama ben biliyorum anne. Ben biliyorum anne. Artık sen yoksun ya. Artık kimse dikemez benim söküğümü. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Ne acıymış anne ölümü. Daha şimdiden özlemek yüzünü, ellerini, kokusunu, gülüşünü, öpüşünü. En kötüsü de toprakla kapatmak üstünü. Ama ben biliyorum anne. Ben biliyorum anne. Artık kimse, kimse dikemez benim söküğümü. Kimse dikemez benim söküğümü.
Yar aşkıyla gizli gizli ağlarken, Hasretin ciğerimi bağlarken aman aman aman. Gönül sazımı yar aşkıyla çalarken bozma düzenimin telini kader aman aman aman. Bozma düzenimin telini kader aman, belalı kader aman.
Oy, oy, oy adam. Ya bozlak bozlak ha. Vallahi bozlak.